Hasaten geçmişlerimizin ruhu için depremde de affollarına zümresine dahil eyle. Acil şifalar ihsan eyle. Tebe-i tabiinin. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den bize aktarılan duadır.
Allah'ın birliğimizi, dirliğimizi korusun. Vatansız, bayraksız, ezansız etmesin. Hep beraber olsun inşallah.
Benim adım Asaf. Biz depremden kaçarak geldik buraya. Bugün mübarek gün olduğu için namaz kılmaya geldik.
Memleketimiz bu zor günlerden geçiyor. Hep el ele verip birlikte yaşamamız lazım.
Biz de bu birlik beraberlik olduğu sürece biz her şeyin üstüne geliriz Allah'ın izniyle.
Yardımlaşmak, maddi manevi her konuda. Rabbim hepimizi korusun.
Biz günlerdir evde onlarla beraber gözyaşı döktük. Gerçekten böyle bir şeyi Allah'ım bir daha yaşatmasın. Yüreğimiz, kalbimiz onlarla.
Yani bugün İsrail'in işgali altında bulunan topraklara, oradan da gökyüzüne yükseldiği olaya Miraç denir. Ahirete intikal eden şehitlerimizin, güvenlik güçlerimizin ruhlarının şad olması için, şu anda devletimize hizmet eden devlet büyüklerimizin ve askerlerimizin, güvenlik güçlerimizin sağlık ve sıhhati için, hasaten geçmişlerimizin ruhu için, depremde şehadet şerbeti içmiş kardeşlerimizin de ruhlarının şad olması için El Fatiha.
ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك.
Amin. Hepimizin Miraç Kandili kutlu olsun. Tüm devletimizin hepsinin.
Devletimiz askeriyle, polisiyle, vatandaşıyla hepsi el ele kenetlenmiş durumda. Rabbim bu birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın.
Rabbim bir daha böyle bir şeyi Türkiye'mizde yaşatmasın. Hepimiz acı içindeyiz. Hepimizin ciğeri yanıyor.
Rabbim başımızdan eksik etmesin. Devletimiz olmasa biz olmayız zaten. Her zaman için dua ediyoruz. Ölenlerimize rahmet, kalanlarımıza sağlık ve afiyet versin. Hastalarımıza şifa versin.
Allah devletimize Allah vermesin. Allah böyle acı göstermesin kimseye bir daha. Yaşatmasın inşallah.
Devletimiz sağ olsun. Hepsi bir tek yumruk yürek halinde. Türkiye tek yürek. Türkiye tek yürek. Eminiz bundan. Bütün bu yaraları saracağız Allah'ın izniyle.
Devlet, millet, herkes bir beraber oldular. Bu afeti, bu sıkıntıları zamanla aşacağımızı düşünüyorum ben. Yani devlet olarak, millet olarak hep bu şekilde devam edersek Allah'ın izniyle her şey yavaş yavaş yoluna gireceğini düşünüyorum. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Bizim de ailelerimizden ölen olabilirdi. Allah'tan gelene yani bir şey yapamayız. O yüzden herkese Allah korusun.